Değerli dostlar, selamlar. Cumhuriyet Bayramı'yla beraber bir anekdotu aktarmakta fayda var. Mazhar Müfit Kansu. Erzurum'dan Ölümüne Kadar Atatürk'le Beraber adlı iki ciltlik eseriyle Kurtuluş Savaşı'nın en kritik dönemlerini kendi diliyle, kendi kalemiyle anlatır. Bu önemli bir belgedir, muhakkak okunmalı. Özellikle Kurtuluş Savaşı dönemini anlamak için Nutuk'tan sonra belki en önemli evraklardan birisidir. Zaten Atatürk'ün Nutku kendisinin yazıp kendisinin okuması da çok çok anlamlıdır. Çünkü tarihte ne olacağını öngördüğü için Nutku kendi yazıp özellikle de kendi okumuştur ki yarın tarihi çarpıtmalara karşı önceden tedbir almıştır. Ve Erzurum Kongresi zamanı Mazhar Müfit Osmanlı dönemi bürokratlarındandır. Atatürk'le Erzurum'da buluşur ve uzun yıllar beraber olur ve fikirsel olarak ayrılmadığı ender insanlardan birisidir. İşte o yaz çocuğum ifadesinin de mimarı Mazhar Müfit Kansu'dur. Özellikle Kurtuluş Savaşı'nın en sıkıntılı dönemlerindeki tüm belgelerin arşivlenmesini istediği kişi de Mazhar Müfit Kansu'dur. Ve orada Erzurum'da Mazhar Müfit'e gelecekten ile ilgili bazı bilgileri, planları Atatürk paylaşır. Mazhar Müfit, paşam herhalde biraz kafanız iyi diye biraz alay geçerken Atatürk de diyor ki Mazhar herhalde senin hayal dünyanı biraz zorladık diyor. Bunları yaz, bir yere koy, kimseye gösterme, sen takip et, sırası geldikçe bakarsın diyor. Ve Erzurum, Sivas, Ankara, meclis açılışı, savaşlar, Sakarya, Büyük Taarruz ve ondan sonra Cumhuriyet'in ilanı falan gündeme geliyor. Atatürk Cumhurbaşkanı seçiliyor ve Atatürk Cumhurbaşkanı olarak meclise gelirken işte devlet erkanı sıralanmış Cumhurbaşkanını Atatürk'ü beklerken Mazhar Müfit de orada tabii ki. Bakın bu kadar olay geçmiş ve Atatürk Mazhar Müfit'e geldiği zaman sıra, Mazhar sırayı takip ediyor musun? Kaçıncı sıradayız diyor. Müthiş bir hadise. Hepinize saygılar sunuyorum. Cumhuriyet benim içimde, yani diyor ki kalbimde Cumhuriyeti vicdanımda milli bir sır olarak sakladım diyor. Atatürk'ün zaten Cumhuriyet hep aklındaydı. Saygılar.